Kanalıma abone olmayan kullanıcılar kanalıma abone olup bildirimleri açarak ve Telegram grubumuza katılarak önemli gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca destek olmak isterseniz katıl butonundan bana destek olabilirsiniz. Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Luna Coin üzerine konuşacağız. Luna'da bildiğiniz üzere yükselişler olmuştu. Yaklaşık bir nokta yedi iki dolar civarlarından yedi nokta altı dolarlara kadar artıp ardından dalgalı bir şekilde Luna yatırımcılarını korkutacak bir şekilde dalgalanmalar ve ufak düşüşler olmaya başlamıştı. Çoğu kullanıcı Luna'nın fiyatını arttıktan sonra Luna Classic'ten çekilip Luna'ya yatırmaya başlamıştı ve birçok coin'den de çekilip Luna'ya yönelmeye başlamıştı. Ancak bu dalgalanmalar ve düşüşlerden sonra e, yatırımcıların, Luna yatırımcıların biraz tereddüt ettiğini ve e, çıktığını görüyoruz arkadaşlar. Luna'dan çıkanların da Luna Classic'e yöneldiği belirtisi var diyebiliriz. Gördüğünüz gibi burada sabah saatlerinden itibaren Luna Classic'in fiyatı üç sıfır kırklardan üç sıfır kırk üçlere doğru ufak bir yükselme gerçekleşiyor. Gün içerisinde ben bu yükselmelerin elliye doğru yükselebileceğini düşünüyorum. Piyasada tabii ki çok olumlu değil. Yine de pozitif etkiler de devam ediyor. E, bu pozitifliğin Luna Classic'te de olması ümidimiz, isteklerimizden bir tanesi diyebiliriz arkadaşlar. Bu ufak yükselişlerin devam etmesi üç sıfır elli hedefine ulaşmamız ilk hedeflerimizden bir tanesi. Ekstra olarak Binance C E O'su C Z'nin arkadaşlar bir açıklaması söz konusu. Keep building diye bir açıklaması var. İnşa etmeye devam edin diye de söylüyor burada. Bildiğiniz üzere Luna Classic'te de, Luna'da da, U S T Classic'te de inşa çabalarının olduğunu bulun, e, göz önüne alırsak bu C Z'nin bu tweetini Luna Classic'e yoran çok fazla kişi söz konusu arkadaşlar. Burada aşağıda da göreceğiniz gibi çok fazla kullanıcı Luna Classic'ten başka bir şey demiyor. Luna Classic'in inşası önünde açıklamalar olduğunu söylüyor. E, bunu tabii ki ben de Luna Classic'e yoruyorum. Çünkü ekstradan arkadaşlar bildiğiniz üzere Cryptos kullanıcı adlı, kullanıcı adlı Twitter kullanıcısının bir tweet'i var. E, burada önce e, ampul imgesini atmıştı bildiğiniz üzere Do Kwon. Ardından da bu imgeyi atmıştı. E, tabii ki bunu paylaşmış bizlere. Gördüğünüz gibi buradan da inşa etme e, olayını anlamıştık genel olarak biz. E, tabii ki ardından da bizlerin bu inşa etme olayını tekrardan e, Binance C E O'su C Z ile birleştirip inşa etmeye yoruyoruz arkadaşlar. Sonrasında da bildiğiniz gibi şampanya tarzı bir olay koymuş buraya. Kutlama olacağına yönelik e, biz sonrasında biz diye şampanyayı koymuş arkadaşlar buraya. Tabii ki bu inşa çalışmaları güzel bir şekilde seyrederse, güzel bir şekilde başarılı bir yere ulaşırsa fiyatları gayet iyi bir yere geleceğini çoğu kişi düşünüyor arkadaşlar. E, Binance C E O'su C Z'nin destekleri, Binance borsasının destekleri, kullanıcıların ve diğer borsaların destekleri ile bile birlikte yakımların, stake'lerin birleşerek güzel miktarlarda, güzel seviyelerde yakımların e, fiyatları artacağını çok fazla kişi düşünüyor arkadaşlar. Hedefimiz de bu yönde diyebiliriz. Yine böyle haberler, gelişmeler ve önemli haberler olursa sizlere bahsetmeye çalışacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.